Melek Hanım, eğer bana sıkmaya geldiyseniz şimdiden uyarayım. Burası çok kalabalık. Ha, bir de hatırlatayım, çok kamera vardır. Toparlayamazsınız.
Geç otur şuraya. Sakin sakin konuşacağız.
Siz benimle sakin mi konuşacaksınız? Yani bir an hayal edemedim de. Hayırdır inşallah. Evet. Dinliyorum. Bu gece ansızın ziyaretinizi neye borçluyuz acaba? Ha bu arada benim burada kaldığımı nereden öğrendiniz?
Öyle çok fazla aramaya gerek yok. Kalacağın yerler belli.
Ha, doğru. Zaten saklanmıyorum. Eğer kızınız için geldiyseniz yukarıda. Haber verelim gelsin. İyi o. Kendi isteğiyle burada.
Onun farkındayım. Farkındayım. Belli ki engel olamıyorum. Ama bakacağız. Bir çözümünü bulacağız elbet.
Melek Hanım, çözüm belli. Düğün. Derya ile evleneceğim. Evlenip ailemin başına geçeceğim. Sonra da işinde gücünde mutlu, mesut bir adam olacağım.
Aile derken senin bir ailen mi var? Burak Efendi, senin bir ailen yok. Senin artık bir ailen yok. Bundan sonra senin abinle aran düzelmez. Mümkün değil bu.
Bakacağız. O abimle benim aramdaki mesele. Düzelir, düzelmez. İki kardeş. Buluruz, buluruz. Biz bir yolunu buluruz. Buluruz. Biz çözeriz.
Yok.
Artık bu işi çözemezsiniz. Abin artık patron oldu. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Bence senden çok daha iyi patron oldu. Artık işin başında o var. Bugün de zaten bunu ispat etti.
Melek Hanım, kimsenin bir şey ispat ettiği yok. Benim abim daha bir şey kanıtlamadı. Ne yaptı? Ne yaptı ki böyle konuşuyorsunuz? Hayır, ne gördük yani? Bir şey olduğu yok. Olmayacak şeyi söyleyeyim mi size? Benim abimden patron falan olamaz. Ailesini satan adamdan patron olmaz. Bu alemde şimdilik onu kabul ettiler. Peki sonra? Sonra ne olacak Melek Hanım? Babasını satmış bir adama kim güvenir? Siz güvenir misiniz? Abim. Benim abim tabiatı gereği zayıf yaratılmış biri. Öyle bir insan, hassas, korkak. Bu işlerle uzaktan yakından alakası yok, çekingen. Zaten onun o korkuları yüzünden babam bugün mezarda. Onun yüzünden. O yüzden onunla iş yapan sizsiniz. Ona siz dikkat edin bence. Ha ben, abimin beni ne zaman satacağı belli değil. Melek Hanım, ben bu saatten sonra Murat Ersoylu'ya güvenmem. Anladınız mı beni? Ben abime güvenmem.